Arkadaşlar selamlar, Ozan Workout kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlogumda sizlerle birlikte gün içerisinde ne yaptığımı A'dan Z'ye göstermeye çalışacağım. Yediğim besinler, yaptığım antrenmanlar, koşuşturmalar vesaire. Zaten kanala uzun süredir vlog gelmiyorsa sebebi çok fazla koşuşturma olma sebebinden kaynaklanıyor. O yüzden kanal boş kalmasın diye genellikle öğretici videolar çekmeye çalışıyorum. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bugün aslında programıma bakmam lazım ya. Büyük ihtimal pull day, pull antrenmanı yapacağız. Onun haricinde birkaç Beon Mars üç için yapacağımız işler var. Onları birlikte yapacağız. Neyse arkadaşlar, ben şu an yeni uyandım. Saat on birde yataktan kalktım. Saat on bir buçukta yatağı toplama, el yüz yıkama, su içme vesaire derken günün ilk saatlerine su içerek başlıyorum. Bunun gibi bir bardak daha su içiyorum. Ardından kahvaltı yapmaya geçmeden önce öğrencilerle ilgileniyorum. Let's go. Evet arkadaşlar, koçluk işleriyle ilgilenme bitti. Esneme yaptım. Şimdi günlük almam gereken vitaminler var ve sabah kahvaltısı yapıp kahve içeceğim. Ondan sonra harika bir yoğunluk beni bekliyor. Tişört baskısı yaptıracağım, daha madalya yaptıracağım, magnezyum tozu alacağım, şerit alacağım vesaire vesaire. Ben varsa bugün itibariyle kaç gün kaldı? Ayın altısı bugün, beş gün var arkadaşlar. Size yulafı nasıl yaptığımı göstereyim bu arada. Arkadaşlar ilk öncelikle yulafı koyuyoruz, tamam mı? Kusura bakmayın, burada ailem kahvaltı yaptı. Onların birazcık bulaşıkları durabilir. Ben yulafı böyle koyuyorum. Sonrasında arkadaşlar sıcak suyla şöyle. Çok fazla değil, çok az da değil. Böyle kendi içerisinde bak, tamam. Suyu hafif geçti ya yulafı. Belki görmüyor olabilirsiniz. Hafif geçti, bıraktım. Şimdi bu yulafın kendi suyu çekme özelliği olduğundan dolayı kendi içerisinde bu şekilde haşlanacak. Ve daha iyi haşlanması için de arada bir şöyle yoklayabilirsiniz. Önemli olan bunun üstüne koyacağımız malzemoslar. Bunlar yulafı yenilebilir hale getirecek. Drops kullanmayacağım bugün. Çünkü herkeste drops yok. Hani drops olmayanlar da bu yulafı nasıl yiyebilir diye kendimce evde ne varsa tarif yapacağız. Bunun haricinde günlük almam gereken vitamin, arginin ve glutamin. Bunları da alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kahvaltımız bu. Kahvaltı öncesi vakum yapmayı da ihmal etmiyoruz. Burada kahvemiz var. Bunları yedikten sonra günün ikinci önüne veya artık aksiyon ne olur ne biter hiçbir fikrimiz yok. Let's go. Antrenman vakti. Dışarıda yağmur yağıyor. Gerçekten kış ayı gelmiş diyebiliriz. Bisiklette gitsem nasıl olur ya? Antrenman yapmaya gelmedim buraya. Bisikleti kilitlemeye geldim. Şerit aldım. Tişörtleri baskıcıya verdim. Madalyonları hallettim. Şu an bisikleti kilitleyip metrobüs hattında birlikte Decathlon'a gideceğiz. Oradan magnezyum tozu bakacağız. Hem oraya gitmişken sizlere güncel artan fiyatlarla bu Decathlon'daki ürünler ne kadar oldu onları da göstermek istiyorum. Hazır gitmişken oraya da gösterelim. Çok yoğun geçiyor. Hava çok değişken. Mesela az önce yolda gelirken ıslanıyordum. Üşüyordum rüzgar vurunca. Şu an Beylikdüzü'ne geldim. Yanmaya başladım, terlemeye başladım. Çok garip ya. Bakalım. Umarım bu Eylül ayında hasta olmayız. Siz de kendinize dikkat edin arkadaşlar. Çünkü hava birden değişken olabiliyor. Her neyse, Torium'da görüşmek üzere.
Bu şey aynı şey mi?
Evet aynı.
Aynısı değil mi? Ha.
Ben internetten baktım, tırmanış şey olarak da geçiyor.
Evet evet böyle şeyin içinde var. Ben de hep videolarda görüyorum da.
Arkadaşlar şu an Decathlon'a geldik.
Ee, bir tane abi var yanımızda. Zam gelecek diyor. Abi ne zaman gelecek bu zam?
Önümüzdeki günlerde gelecek.
Ciddi misin?
Aynen.
Arkadaşlar o yüzden direnç lastiği, calisthenics ekipmanları vesaire almayı düşünüyorsanız kesinlikle alın. Bu videoyu yayınlarım. Bir hafta içerisinde almaya çalışın. Ha süper. Tam da bir tane kalmış biliyor musun?
<laughs>
O da yarışmamız için. Çok teşekkürler. Anket bitti mi bu arada?
Bitti sağ ol.
Tamamdır. İsim neydi?
Başka bir sorunuz Barış.
Ben de Ozan, memnun oldum. Kendine iyi bak.
Sen.
Evet arkadaşlar, magnezyum tozumuzu aldık. Ee, bu yüz gramlık magnezyum tozu. Ne olarak geçiyor ismi? Tırmanış, outdoor ve doğa sporları olarak geçiyor. Şu tarz bir yapısı var. Buradan işte şimdi şey yapacağım, story atacağım. İnsanlar genel olarak buradaki fiyatları e, merak ediyorlar. Direnç lastiği olsun, dips direği olsun vesaire. Geçen de işte buradan çadır almıştım. Çadırı bir kere kurabildik. İşte ondan sonra yaz bitti. Ama yani genel olarak çadır kurmayı da severim. Bir dahakine alacaksan böyle bir şey alırım da bunun katlaması matlaması çok zordur. Ha bir de geçen seferlerde story atmıştım. Çoğu arkadaşımız şey sormuş. İşte ben burada Decathlon'dan sporcu, e, futbolcu iç terminalliği mi öyle bir şey diye bir tişört almıştım. Bir uzun kollu almıştım. Onu da çok merak edenler var. Burada bulamadım onu. Ama şu an ekranda görüyorsunuz Decathlon'dan e, bu yazan isim olarak arattığınız takdirde çıkacaktır. Ben çok beğeniyorum. Üstelik giyindiğim takdirde hani vücudunuzu inanılmaz ön plana atıyor. Hem de sıcak tutuyor. Almak isterseniz alabilirsiniz. Ben burada şimdi Instagram'dan storyler falan atayım, TikTok çekeyim. Bunu da aldığımıza göre antrenmanda görüşürüz. Evet, koşturma devam ederken enerjimizi yenilemek amaçlı bir tane protein süt aldım. Bir tane de Fellas'ın e, rastgele bir protein barını aldım. Bunları yedikten sonra İsmail Saike aradı benim. Dedik Çamlığa geçecek misin? Antrenman yapalım. Bakın arıyor. Bak. Yo, what's up? Birazdan metrobüse bineceğim, geleceğim. Evet, İsmail Saike ile antrenman yapacağız. Denk geldik, aradı beni. Devam. Hayırlısı. Çok doğaçlama bir vlog oluyor. Evet arkadaşlar, ısınma bitti. Şu an antrenmana başladık. Bugün çekiş günüm. Ve İsmail Saike yine buradasın kardeşim ya.
<laughs> Ben bir şey su dökmeye gidip geliyorum.
Tamam tamamdır. Arkadaşlar bugün yapacağımız antrenman birazcık spontane gelişecek. Hani çekiş antrenman olacak. Selamlar kardeşim. Doğaçlama gelişecek. Muscle up'la başlayacağım. Sonrasında artık rüzgarın götürdüğü yere gideceğiz. Normal tek kol barfiks antrenmanı vesaire yapmayı düşünüyordum da çok yoruldum gün içerisinde. Bisiklet sürme, koşturma vesaire. Enerjim yok, o yüzden enerjimin olduğu kadar random bir şeyler deneyeceğiz. Hadi bakalım. yirmi dakika M on muscle up gireceğim. Her dakikada arkadaşlar iki, üç, dört, beş, sonra beş, dört, üç, iki. Bunu yirmi dakika boyunca devam ettireceğiz. Let's go. Sırada tekrardan beş, sonra dört, üç, iki, bir diye gideceğiz. Let's go. Nasaki.
<laughs> Direkt arda arda mı giriyoruz bu arada?
Time lapse zamanı. Yo, dakikadan dakikaya değişiyor mesela.
Evet, niye bitirdin gibi başladım. <laughs>
O da senin bileceğin iş. Evet, son üç dakikamızın içerisine girdik. Son iki muscle up, sonra üç dört bitiyor galiba.
Bir öyle yaparız zaten. Büyük ihtimalle süreye sığar. iki, üç, dört, beş yaparız. Bitiririz. Kaç oldu bu arada?
Bu arada son üç dakikamız var. on beş on sekizde başlamıştık. Toplamda yirmi dakika oluyor işte.
Tamam.
Bundan sonra seni koyacağım iş yaparız. Sonra ben koyarım, sen koyarsın. Öyle öyle random bir pull antrenmanı olur. Bu EMOM antrenmanlar gerçekten önemli. Bakmayın CrossFit terimi olduğuna. Hani çoğu ileri seviye calisthenicsçi bu tarz terimleri, AMRAP'i, EMOM'u kullanarak çok fena gelişiyorlar.
Aynen öyle. Zaten bu hani CrossFit'e özgü bir şey değil zaten. O terimler yani. Sadece orada çok kullanıldığı için.
Yani değil mi?
Ama oradaki antrenman antrenman metotlarında çok kullanıldığı için öyle kullanılıyor. Yani genel olarak antrenmanlar onlara onlara göre yayılıyor, yazılıyor.
Hı?
Ama zaten hani ben de zaten en çok zaten dayanıklılık manasında bu antrenmanlarda gelişiyorum. Çünkü maksimum zorluyorsun kendini.
Aynen aynen. Ben mesela ne zaman görmüştüm biliyor musun bu EMOM'u?
Aha.
Vadim Oleynik ilk defa one arm pull-up'lar atıyorum.
Aha.
yirmi dakika bir bir EMOM koymuş. Çok fenaydı ya.
Oğlum o adam şeydi, bir şehir otuz dakika ya da altmış dakika, yalan olmasın, elli kiloyla bir her dakikada bir muscle up atıyordu.
Nasıl yaptın?
Oğlum, oğlum inanılmaz lan.
Sen atmıştın bana onu zamanında. Valla.
elli kiloyla adam zaten dünya rekoru üstüne yok zaten bu arada. elli kilonun üstü yok yani dünya.
Evet.
Bildiğim kadar yani kırılmadıysa eğer. elli kilo yoktu ama bir de çok temiz atıyor elli.
Valla Vadim Oleynik ya. Kendisine selam olsun, zaten evimizin yakınında oturuyor. Saiki hadi bakayım sen de. İki tekrar. Bir. İki. Nice.
Let's go. Tertemiz. Kaç dakikamız kaldı?
Son iki dakika.
Tamam o zaman direkt seriyi basalım bakalım.
Hadi bakalım.
Son, son bunu o zaman hiç durmadan arda arda zın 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 basıyoruz.
Aynen üç dört.
üç dört beş.
beşe gerek yok ama yine sen bilirsin.
Tamam hadi üç dört bitirelim. Ben de yoruldum.
Antrenman programında olmadığı için arkadaşlar, yoksa.
Sağ omzumun arkası ağrıdı. <laughs>
Hadi be. Hadi bakayım. Nice.
Oh yordu.
Sanki anlat. Tekrardan grind yapıyor musun?
Grind yapıyorum.
Ah. Benim de ağrıdı ha.
Ben dördü yapmayacağım, o harbiden ağrıdı yani. Ve problemli bir ağrı, hiç gerek yok.
Tertemiz.
Zaten daha son dakikaya geldik ya. Belki yaparız yapmayız bilmiyorum.
Neyse. Yaparız.
Şimdi bir tane asistan pull up koyalım.
Herhalde. Aynen.
Ne diyorsun?
Zaten geçen videoda da bahsetmiştim. Chin-up ve pull-up, pull-up harici bilimsel olarak.
Aynen aynen.
Çok etki. Biz ne kadar çalışsak da bu arada neutral grip'i seviyorum. Yalan yok.
Yapak mı?
Neutral grip yapalım ama şöyle bir şey yapalım. Slow yapalım.
Tamam.
Yani çek, yavaş bırak. Hızlı çek, yavaş sal.
Tamamdır.
Mantığıyla yaparsak daha iyi olur. Okey, dinlenelim o zaman iki dakika. Neutral grip yapacağız. Yani bu şekilde. Belki komando olarak biliyor, biliyor olabilirsiniz. Neutral grip. üç tekrar yapacağız. Hızlı çekip yukarıdan aşağı beş saniyede sal.
Ve bunu tek sette üç tek.
Aynen. üç üç defa yapacağız. Yukarıda yukarıda iki saniye bekleme. beş saniyede sal.
Peki kaç set?
Kaç olsun?
üç olsun.
üç set.
üç olsun, beş kuruş fazla olsun. Hadi bakalım. Evet, hareket bu arkadaşlar. En çok bisepsi aktif eden barfix. iki saniye tepede bekledi, beş saniyede indi. Hop. bir saniyede çıktı, iki saniye bekle, beş saniye in. Güzel. Süpersin Sayke. Bir tekrar daha. Aslanım benim. Güzel. Bu hareket bu.
Yavaş. Çok. Tut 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 tut, daha yavaş daha yavaş daha sal. Hop. Kademeli sal. Aynı anda sal yani şey aynı hızda. Sal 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 sal. Böyle çok iyi.
Güzel.
Güzel.
Hem de fat grip ya. Bileklere de vuruyor.
Aynen. Böyle tutuyor ya.
Sevdiklerimizden.
<laughs> Aynen. Bizans suru gibi. Bizans suru mu Osmanlı suru mu bu?
Viyana.
<laughs> Yoksa Çin Seddi ne diyorsun?
Viyana kapısı diyorum.
<laughs> Viyana kapısı.
Sen seç.
kırk bir kere. Maşallah.
Aa, Sayke bu neymiş böyle?
<laughs> Neymiş?
Çok fena yakıyor.
Beni de yaktı.
Dirseklerde ağrı hissediyorum, normal mi?
Oğlum ben de dirseğimde hissettim. Ben de diyorum tam tam şu bölümde.
Aynen aynen.
<laughs> İşte.
Son bir set kaldı neyse.
Son bir
Evet, en çok sevdiğim hareketlerden bir tanesine geldik. Hem hipertrofi arttırıyor hem de barfix sayınızı arttırıyor. Pull up artı hold hareketi. üç set gireceğim. on set giriyorum ve pardon üç set on tekrar ve onuncu tekrarın ardından on saniye şekilde bu şekilde barda bekliyorum. Sayke, sen benden erken geldin, bitirdin galiba.
bitir, bitirdim sayılır. Adam antrenman devam etmeyeceğim de birazcık lastik çalışmalar yapacağım. Skapula çalışmaları vesaire.
Ha, mikro kas hesabı.
Tefek şey.
Bunlar çok önemli gerçekten. Hatta birkaç hareket gösterebilirsin bize.
Hemen göster.
Bunlardan buldumsa.
Bu lastik, bu lastik, <laughs> bu lastikler de şey böyle. Ee, bunların hem ayağı bile ayak bileğini geçirme aparatları vesaire de var. Futbolcular özellikle çok kullanılıyor.
Aa.
Böyle tutamaçları vesaire. Bunları evlerde vesaire kullan. Şimdi link link sorarsınız ama link o zaman artık Trendyol'dan link salarsın.
Trendyol. Bu arada Trendyol'da var bunlardan.
<laughs> Vardır illaki ya. Ben bunu Amazon'dan almıştım. Ucuza almıştım da.
Ha.
Mesela bak şu bir.
Hadi bakalım.
Çektin. Skapulalar içeride.
Oh shit.
Bu ardından yukarı. Tabii bu kaydığı için şu an onu biraz şey yapmak lazım.
Oh shit. Sanki kopma olayı var mı?
Bunda hiç kopma olmayan daha olmadı. Alalı çok olmadı ama bir dört ay falan oldu. Bir şey, bir sıkıntı yaşamadım.
Peki kaç direnci? Kilo bazına alırsa.
Bunun üç tane var. Paket paket olarak geliyor. Turuncu, mavi, bu. Yani direncini arttırmak istediğinde diğerini tak. Anladın mı? Bu hafif vardır bu.
beş on yedi buçuk falan vardır ya, vardır.
Bu skapula çalışmak için gayet ideal bir şey ağırlık. Temiz.
Şimdi muscle up aksesuarına geçtik. Bu muscle up aksesuarını hepiniz kullanabilirsiniz. Ben birazcık süper set olarak giriyorum. Jump to muscle up hareketi var. Bunun üstünde en sonuncu tekrarda negatif olarak muscle up'a kasıyorum ve hareketi bitiriyorum. dört set, her sette dört tane jump to muscle up, ardından e, negatif yapıyorum. Negatifi de beş saniyede inmeye özen gösteriyorum. Şimdi sizlere göstereceğim. Son iki set kaldı. Sonra Australian pull-up'lara. Arkadaşlar şimdi Australian pull-up hareketindeyiz. dört set bundan yapıyorum, on iki tekrar. Ardından direnç lastiğiyle iki tane izole biceps hareketi koyup çekiş antrenmanı komple bitireceğiz. Bu kadar. Yorucu bir gün. Sonunda iyice bir cila çekmek amaçlı üç set on iki tekrar curl yapıyoruz bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra üç çarpı on iki hammer curl yapıyoruz. Ben ilk varyasyonu bitirdim. Şu an ikinci varyasyonun son setindeyim. Bitti. Herkese bol şans. Şimdi bir de bisiklet süreceğim eve doğru.
Nasıl? İyi değil mi? Arkadaşlar eve geldim. Çok yoğun geçiyor gerçekten. Şimdi ders çalışacağım. Ne çalışıyorum diye soracak arkadaşlar için bakın arkadaşlar. Burada benim defterlerim var. Bir tanesi okuduğum kitap, diğer ikisi ve üçü hatta dördü not aldığım şeyler. İngilizce çalışıyorum, günlük hedeflerimi yazıyorum. Ee, işte İngilizce kelimeleri yazıyorum vesaire vesaire. Bunların haricinde telefondan uygulamayla birlikte İngilizce çalışıyorum. Soracak olursanız yorumlarda hangi uygulamaları kullandığımı yazarım. Muz yiyeceğim şimdi. Üşe- bir de tavuk aldım. Tavuğu yaparken gösteririm ama üşenmezsem yapacağım. Evet, antrenman sonrasındaki öğünümüz burada iki su bardağı pirinç var. Üstüne de üç yüz elli gram tavuk ve bir tane domatesimiz var. Bunları yiyeceğim şimdi. Ondan sonra video editlemeye geçeceğim. Bu cuma bu video yayınlandıktan sonra yetişir, yetişir. Bu video yayınlandıktan sonra arkadaşlar Beon Official kanalındaki e, Cross Training Factory'de çekmiş olduğumuz videoyu editleyeceğim, paylaşacağım. Yoğun tempo çalışmaya devam. Arkadaşlar günaydınlar. Bir sonraki günden hepinize selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine klasik push antrenmanıma gideceğim vesaire vesaire. Bir yandan da Tenix izleyip yabancı kaynaklardan sizlere sunabileceğim içerikleri öğreniyorum arkadaşlar. Bu arada Chris Heria'yı çok severim, çok takip ederim. Bütün içeriklerini tüketmeye çalışırım. Ee, bunları kendi bilgi birikimimle harmanlayıp sizlere Türkçe kaynak olarak sunmaktayım. Şu an işte burada benim bir calisthenics defterim var. Ee, burada hem human flag, hem front lever, set rep nasıl artar, cart curt hepsini sizlere güzel bir kaynak olarak sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Burada da İngilizce çalışacağım vesaire. O zaman bu günkü videomuz da bu şekilde olsun. Uzun süredir vlog çekmiyorum. Biraz afalladım, kusura bakmayın bunun için. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. İstek videolarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hangi öğretici videoları çekmemi istiyorsanız yazmayı unutmayın. Stay fit, sizleri çok seviyorum. Bye bye.